Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Meltem Mecdi Kaydırak. Proje kapsamımızda siz değerli ebeveynlere aslında hep bildiğimiz menstrüel hijyen alışkanlıkları, menstrüel döngü nedir hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Adolesan dönem çocukluğun artık bittiği, gençliğe adım adım ilerlediğimiz önemli dönem noktalarından bir tanesidir. Çocuklarımız bu önemli döngüde bazı yaşamsal krizler yaşayabilir. Bunlar fiziksel ve psikososyaldir. Özellikle vücudumuza yüklenen hormonlar, bu hormonların dinamik değişimleri ve vücudumuzda meydana gelen değişimler ki bunlar nelerdir? Kıllanma, memelerin gelişimi, beden yapısının değişimi yaşamsal krizlere neden olabilir. Bu yaşamsal krizler aslında büyümenin bir parçasıdır ve uyum sağlanması gerekir. Bu uyum akranlarla iletişim, aile fertleriyle iletişim, televizyon izleyerek, cinsel döngü, cinsellik ile ilgili bilgileri edinerek sağlanır. Bu uyum mutlak değer içerisinde aslında tüm adolesanlar için aynıdır. Menstrüel döngü ortalama 13 yaşında başlar. Adet görme sıklığı 21-35 günde birdir ve genellikle 3-7 gün sürer. Rengi günlere göre kahverengimsi, kırmızı gibi farklılık gösterebilir. İlk adet yapısında aslında birazcık farklılıklar vardır. Çünkü düzensizdir, düzenli olması beklenmez ve ovülasyon yoktur. Yani yumurtalama yoktur. Sadece görülen uterusumuzun yani rahmimizin iç tabakasından dökülen kanamadır. Bu kanama FSH hormonu adı verdiğimiz bir hormon tarafından kontrol edilir. Menstrüel döngü FSH adı verilen bir hormon tarafından kontrol edilir. FSH yumurtalıkları uyararak bir tane yumurtanın gelişimine yol açar. Böylelikle tüm üreme sistemi artık gelişmeye başlar. Ve daha sonrasında ise uterusun iç tabakası kalınlaşır ve menarj olarak iç yapısı dökülerek vücuttan atılır. Atılan bu yapının içerisinde pıhtıların olması normaldir. Çünkü uterusun iç tabakası dökülerek atılıyordur bu döngüde. Menstrüel döngüde bir önemli parametre ise hijyen alışkanlığıdır. Üreme yolu enfeksiyonların çok büyük kısmı kötü menstrüel alışkanlıklarla ilişkilidir.
İç çamaşırı pamuklu olarak tercih edilmelidir. İç çamaşırı her gün değiştirilmelidir. Genital bölge temizliği için yalnızca su kullanılmalıdır ve hijyenik petler kullanılmalıdır. Pet değiştirilmeden önce ve sonra eller muhakkak yıkanmalıdır. Pet değiştirmek için uzun süre beklenmemeli, pet tam dolmasa bile 3-4 saatte bir değiştirilmelidir. Menstruasyon süresince mümkünse her gün duş alınmalıdır. Banyo yapma şekli ayakta duş şeklinde olmalıdır. Menstruasyon sırasında ağrı var ise ılık duş alınabilir. Karın ve ayak bölgesine sıcak su torbası konulabilir. Hafif yürüyüş, egzersiz de iyi gelecektir. İlgiyi başka yöne çekmek için sevdiğiniz bazı şeyler, örneğin resim yapma, müzik dinleme gibi hobiler yapılabilir. Ağrıyla baş etmede zorlanılan durumlarda sağlık kuruluşlarından destek alınmalıdır. Perine bölgesi önden arkaya doğru temiz su ve tuvalet kağıdı ile temizlenmelidir. Bölgenin kuru ve temiz kalması için beyaz renkli ve parfüm içermeyen tuvalet kağıdı ile kurulanmalıdır. Genital bölgenin kuru ve temiz kalması için bölge tüylerden arındırılmalıdır. İç çamaşırlarının temizliğine önem verilmelidir. İç çamaşırlarının yıkanmasında deterjan, fazla beyazlatıcı ve yumuşatıcı kullanılmamalıdır. Bunların yerine sabun ya da sabun tozu tercih edilmelidir. Pudra, sprey, deodorant ve parfüm kullanımından kaçınılmalıdır. Menstruasyon döneminde kullanılan petlerin kokusuz, renksiz ve emici olmasına dikkat edilmelidir. Hijyenik petler kullanılmalı, kullanılmamış petler poşetlerinde veya temiz bir yerde kapalı olarak muhafaza edilmelidir. Belli bir cins pet kullanımından sonra kaşıntı, kızarıklık ve yanma gibi problemler olduğunda farklı bir pet denenerek yakınmalara yol açmayan bir ürün tercih edilmelidir. Vulvada çizik ve sıyrıkların oluşabileceği için tırnaklar kısa olmalıdır.
Menstrüel döngü ve menstrüel hijyen ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.